Peri Hanım! Peri Hanım! Peri Hanım müjde! Müjde!
Nazlı mı?
İpek ablam aradı. Salıyorlarmış, masum olduğu kanıtlanmış.
Ay inanmıyorum. Ay şükürler olsun bana, bak gidip alalım hemen.
Yok, bence o bizi beklemeden çıkar oradan. Kapalı kapalı daralmıştır orada o.
O zaman hemen mutfağa girelim. Ona en sevdiği yemekleri yapalım. Ben de en sevdiği tatlımdan yapayım. Koş yürü. Koş.
Ne var söylesen yani. Ne oluyor? Nazlıcığım, kurtuldun çıkıyorsun. Ya niye söylüyorsun? Ay nasıl mutlu oldum şu anda ya. Ne olmuş? Katil kimmiş peki? Ha? Sarı çıyan mı? O sarı çıyanın katil olduğu zaten gözlerinden belliydi. Ne olacak şimdi? Benim yerime onu mu hücreye atacaksınız ha?
Nazlıcığım öncelikle biraz sakin ol. Bu zaten seni ilgilendiren bir durum değil. Sen bunları aklından çıkart şimdi. Çık dışarı, güzelce bir oksijen al, tamam mı?
Ay dışarısı beni beklesin. Özgürlüğümün tadını çıkartacağım ya. Bir daha da siz artık beni çok özleseniz de kahve içmeye bile gelmeyeceğim yani. Bir süre burayı böyle hafızamdan silmek istiyorum. Ay şuna bak ya. Ay, Nermin'ciğim benim ya. Sen ne kadar tatlısın yemin ediyorum. Sütüm gibi bir kızsın. Oh, maşallah.
Nazlı Hanım. Boğulmayayım.
Ay, çok pardon, özür dilerim. Ay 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 Allah neler yaratıyor şu yakışıklılığa bakın.
Tamam Nazlı Hanım, işimizi yaptık, bir şey yok. Abartmayalım lütfen.
Ay ama ben size bir şey söyleyeceğim. Vallahi çok kızdım, çok gücendim size. Böyle gözlerinizi belerte belerte maviş maviş, yeşilimsi yeşilimsi bir bakıyorsunuz. Sorgular, sınamalar falan.
Geçmiş olsun Nazlı Hanım.
Ay. Ay. Sarılayım mı bir?
Yapmayın, rica ediyorum, rica ediyorum, rica ediyorum, rica ediyorum.
O kadar da şey yapmayayım.
Bana sarılmayacağım mı?
Ay İpek, Asiye, ay koğuş arkadaşım. Sen de mi çıktın ya? Nasıl oldu?
Çocuk şubeden Asiye Kanca ben. Başkomiserim beni içeri soktu sizi konuşturmak için ama sen hiç susmadın.
Ay ay, yetenekli oyuncu bulmuşsunuz.
Mehmet amirin fikriydi ya.
Yok ya, hayır hayır, benim hiçbir şeyden haberim bile yok.
Ben gideyim mi? Siz tartışacaksınız anlaşılan. Başkomiserim izin var mı?
Tamam Asiye sen çık. Konuşursun.
Ay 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 ay, sarılttırmadınız bari bir elinizi sıkayım yani. Nasıl teşekkür etsem bilemiyorum. O kadar teşekkür ederim ki bana burada çok iyi davrandınız, sağ olun.
Rica ederim Nazlı Hanım, mahcup ediyorsunuz bizi, sağ olun.
Ay, oldu o zaman karakol ahalisi. Haydi hoşça kalın güzel kız seni. Ay.
Hadi Nazlıcığım hadi.
Tamam.
Hadi. Hadi sen bir özgürlüğünün tadına bak artık, tamam mı?
Koskoca cinayet şubeye karakol dedi ya.
İpek, senin niye yüzün asık böyle? Ya çıktım işte, sevinsene.
Şahin başkomiser senin yanına polis koyduğunu söylemedi çünkü.
Bu mu yani dert? Ay ne güzel işte. Ben orada tek başıma korkardım, canım sıkılırdı. Asiye'yle muhabbet ettim, ne güzel oldu işte ya. Bak sana ne diyeceğim. Böyle kuru kuru teşekkür hiç olmadı. Biz bunları evimize çağıralım, şöyle güzel bir organizasyon yapalım ha?
Nazlıcığım sen çok yoruldun. Şimdi git eve dinlen, tamam mı bir tanem?
Tamam.
Geçmiş olsun Nazlı Hanım.
Ay çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Ben şimdi gidiyorum özgürlüğün tadını çıkartmaya.
Ne yaptınız? Bulabildiniz mi katili?
Ay yok, bulamadık. Daha bulamadık henüz ama benim yetenekli arkadaşım kesinlikle bulur, değil mi? Neyse gideyim ben artık özgürlüğümün tadını çıkartayım. Hadi hoşça kalın.
İyi günler.
Kusura bakmayın lütfen. Niye böyle bir şey yaptınız? Amacınız neydi?
Arkadaşın yalnız kalmasın diye.
Neden bana söylemediniz?
Sence?
Başkomiserimsiniz. En azından bana söyleyebilirdiniz. Gizlemenize gerek yoktu.
Kavga çıkaracak yer arama İpek Hanım. Eski bir taktiktir. Büyütme.